Arkadaşlar, bu cihazı buraya şu şekilde şuradan delik açıp parçayı biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Fiorino'nun orijinal üzerindeki parça, biz bunu kestik daha önce başka işler için de. Şimdi bunun üst parçasını buraya yerleştirdim. Fiorino'ya bunu takacağımız zaman arkadaşlar şuradan bir delik açıyoruz. Cihazımızı şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde de iki yandan vida attığımız zaman cihaz burada duruyor arkadaşlar bu şekilde. Şu şekilde kalıyor. Bağlantısını da birazdan göstereceğim. Açtığımız zaman açılıyor arkadaşlar. AUX'a geçiyoruz. Şu an Bluetooth'ta. Flash belleğimizi taktığımız zaman flash'tan çalacak arkadaşlar şu şekilde.
Music.
İster bu şekilde, ister şöyle arka tarafa vidalayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadan şuradan bir delik açıp kabloyu bağlantısı aşağıya geçiriyorsunuz arkadaşlar. Soketin geçeceği kadar bir delik açacaksınız arkadaşlar. Daha küçük açarsanız olmaz. Arka taraf bağlantısını da göstereyim size. Arkadaşlar, arka bağlantısı şu şekilde. Kablosu var. Bu Blaupunkt teypler için arkadaşlar. Blaupunktlar sarı soketli. Buraya takıyorsunuz. Tek kablo. Bir de burada şase kablosu var arkadaşlar. Bunu da şuradaki vidayı söküp buna sıkıyorsunuz. Bu kadar. Fiorino, Nemo, Bipper teypler için arkadaşlar.